Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu servo motorlar. E, motor deyince aklımıza genelde D C motorlar geliyor. Fön makinelerindeki ya da işte diğer yerlerde kullanılan e, standart motorlar. Elektriği verirsiniz, uygun voltajı verirsiniz ve sürekli dönerler. Ama e, D C motorlar tabii her yerde ihtiyacımızı karşılamıyor. E, bazen e, özel işler için servo motorlara da ihtiyaç duyabiliyoruz. Peki servo motor nedir? E, bu piyasada bulunabilecek çok ucuz, e, basit bir servo motor. Genelde hobiciler bunu kullanır. İşte model uçak yapanlar, model otomobil yapanlar e, kullanabildiği, kullanılabilecek en ucuz servo motor budur. Bu motorun özelliği nedir? Servo motorun olayı. E, bizim motorumuz sıfır ile yüz seksen derece açısı arasında açı yapıyor. Ben bu motora yazılımsal olarak işte şu açıya git dediğimde ayarladığım açıya gidiyor ve o açıda kalıyor. Açı olayına gelince burada çok basit bir trigonometri olayını hatırlarsak eğer, şu eksene, buradaki eksene biz x eksene dersek sıfır derece buradan başlar. Sola doğru gittikçe kırk beş derece, doksan derece, işte aradaki diğer açılar ve yüz seksen derecede tamamlanır. Biz bu motorumuza sıfır dereceye git dediğimizde bu şapka, üzerindeki şapka buradaki çizgi gibi sıfır dereceye gider. Ya da sıfır ile yüz seksen arasında istediğimiz herhangi bir açıya bunu gönderebiliyoruz. Dediğim gibi ucuz bir servo motor, e, M I C Tower Pro S G doksan modeli diye geçiyor. E, fiyatı sekiz on lira civarında bir şey. Sitelere göre, aldığınız yere göre değişiyor. Piyasada bulunabilecek en küçük servo motor bu. E, bununla ilgili şu an, e, Arduino kartın içerisinde ufak bir yazılım var. E, sıfır de, önce sıfır dereceye gidiyor. Arkasından kırk beş, sonra doksan ve sonra yüz seksen dereceye giden küçük bir yazılım. Bakalım hem açıları kağıt üzerinde de bir görelim. sıfır derece, kırk beş, doksan, yüz seksen görülüyor. Servo motorun olayı budur arkadaşlar. Bizim servo motorumuz yüz seksen derecelik bir servo motor. Tabii endüstriyel kullanım alanlarında ya da bu videolarda falan görürüz. Fabrikalarda kullanılan robotlardaki servo motorlar çok daha üstün özellikli, çok daha, e, işte istediğimiz açıya gidebilen istikrarlı, kararlı motorlar. Ama temel olarak prensipleri aynı. Bu servo motorların da içinde yine bir D C motor var. Ayrıca bir kontrol devresi ve, e, bu motorun içinde çalışmasını sağlayan burada görebileceğiniz dişli bir mekanizma var. Biz bu elektronik içerisindeki elektronik devreye uygun bir sinyal gönderiyoruz. O uygun gönderdiğimiz sinyale göre içerisindeki elektronik devre belli bir açıda bu servo motoru sabitliyor. Ben bunu şu an, e, sürekli belli açıda, e, belli bir programda çalıştırıyorum. Sürekli hareket ediyor ama siz bir açıya gönderip orada bunu sabitleyebilirsiniz de. E, konumuzun kalan kısmına bilgisayar ortamından devam edeceğiz.
Dersimize motorumuzun datasheet'ini inceleyerek devam ediyoruz. S G doksan e, motorumuzun datasheet'i burada görülüyor. Bazı bilgiler var. E, lazım olanlara değineceğim. Öncelikle motorumuzun çalışması için gerekli olan e, bağlantılar neler? Bu motorumuzda üç tane kablomuz var demiştik. Kırmızı beş volt, kahverengi e, şase ve turuncu pinden de, turuncu kablodan da e, P W M sinyali uyguluyoruz. Bu motorumuz P W M sinyalli çalışıyor. Uygulayacağımız P W M sinyalinin toplam periyodu yirmi milisaniye. Yani elli hertz'e denk geliyor. Bu yirmi milisaniyelik periyot içerisinde şuradaki high'da geçen süre, yani aktif geçen süre bir ile iki milisaniye arasında değişiyor. Bu motorun data sheet'inde der ki işte eğer görev periyot oranınızdaki işte high süresi bir milisaniye ise bizim motorumuz yüz seksen derecede oluyor. Pardon, sıfır derecede. iki milisaniyede ise yüz seksen derecede oluyor. Ve yine tabii ki toplam süremiz yirmi milisaniye olarak e, hesaplanıyor. Tabii bu e, idealde bu şekilde. Yani Arduino bile e, şurada bir dokümanında e, rastladım. Servo motorlarla ilgili her ne kadar dokümanında bin mikrosaniye ile iki bin mikrosaniye arasında işte bir e, dalga darbe genişliği uygulamamız gerekse de diyor, e, üreticiler buna çok dikkat etmiyor. Özellikle kalite faktörü söz konusu olduğu zaman bunlar yedi yüz ile iki bin üç yüz arasında bile değişebiliyor. Esneklik var. Çalışmalarınızda buna dikkat edin derler. E, datasheet incelemeye buradan devam edelim. Bu motorun özellikleri neymiş? E, sıfır nokta bir saniye diyor e, hızı. Tam açıklamıyor ama sanırım buradaki hızdan kastı derece başına geçen süre, yani on derecelik bir hareket için bir saniye gibi bir şey diyor olması lazım. Öyle bir e, anlatımı var burada. Çok anlaşılmıyor. E, torku iki buçuk kilogram bölü santimetre. Yani biz bu motorun e, ucuna bir santimetre uzunluğunda bir çubuk takarsak bu çubukla iki buçuk kilogram ağırlığındaki bir yükü kaldırabiliriz anlamına geliyor. Bu çubuğun boyunu iki santimetre uzattığımızda bir nokta yirmi beş kilograma düşer. beş santimetreye uzattığımızda da taşıyabileceği yük beş yüz grama düşer. Ters orantılı olarak değişiyor. Motorun ağırlığı on dört nokta yedi gram. Çalışma voltajı da yine burada görülüyor. dört nokta sekiz ile altı volt arasında. Buradakiler de A, B, C, D, E, F birimleri de motorun ölçülerine ait birimler. Şimdi e, burada işte periyodumuz yirmi milisaniye falan diyor ama bizim kullanacağımız motor piyasa malı. Piyasada bulunan en ucuz sekiz on liralık motor. Ben bunu Kayıttan önceki yaptığım denemelerde sıfır derece ile yüz seksen derece arasındaki sinyal nasıl değişiyor onu inceledim. Bizim motorumuz sıfır derece için beş yüz mik-, beş yüz mikrosaniye high, on dokuz bin beş yüz mikrosaniye low'da beklemesi gerekiyor. Toplarsanız bakın beş yüz artı on dokuz bin beş yüzden yirmi milisaniyelik periyodu buluruz. doksan dereceye motoru götürmemiz için bin beş yüz mikrosaniye high, on sekiz bin beş yüz mikrosaniye low. yüz seksen derece içinde iki bin beş yüz mikrosaniye high, on yedi bin beş yüz mikrosaniye low. Şimdi bu üç, e, şey sırasıyla deneyelim. Ha, bu arada tam beş yüz değil aslında, e, beş yüz elliye denk geliyor ama, e, bu uygulamada birazdan anlatacağım hesaplama için bunu beş yüz olarak aldım. beş yüz mikrosaniye bunu high, geri kalan on dokuz bin beş yüz mikrosaniyede low yaptığımızda servo motorun çalışmasını takip edelim. Yüklüyor. sıfır dereceye gitti. Dediğim gibi tam sıfıra gitmiyor ama hesaplama kolaylığı olması açısından ben beş yüz veriyorum bunu. doksan dereceye götürmemiz için bin beş yüz high, on sekiz bin beş yüz low. bin beş yüz high, on sekiz bin beş yüz low. on dokuz bin dedim ama on sekiz bin beş yüz olacak. Gönderiyorum kodu. Bu arada kamera sallanıyor. Ee, evdeki ekipmanlarla anca bu kadar oluyor kayıt. yüz seksen derece içinde iki bin beş yüz high ve on yedi bin beş yüzde low vereceğiz. yüz seksen dereceye gitti. Peki biz bu aralarda başka bir açı hesaplamak istersek bunu nasıl yapacağız? Bunu da hesabı da ben daha önce bir kağıda yazmıştım. E, fotoğrafı üzerinden devam edeceğiz. E, sıfır derece için beş yüz mikrosaniye, yüz seksen derece için de iki bin beş yüz mikrosaniye ihtiyacımız varsa sıfırdan yüz seksen dereceye kadar olan toplam açı için bizim beş yüzün üstüne ilave edecek şekilde toplam iki bin mikrosaniye ihtiyacımız var. Yani yüz seksen derece için iki bin mikrosaniye zaman değişimi gerekiyorsa bir derece için kaç mikrosaniye gerekir? Doğru orantıdan bizim her bir derece için on bir nokta bir mikrosaniyeyi beş yüzün üstüne ilave etmemiz lazım. O zaman basit bir örnek yapalım. yirmi derece için gerekli sinyal. E, formülümüz neydi? beş yüz artı yirmi çarpı on bir nokta bir. Her bir derece için on bir nokta bir ile çarpıyoruz. Toplamda high'da geçen süremiz beş yüz artı iki yüz yirmi ikiden yedi yüz yirmi iki mikrosaniye yapıyor. Küsurat beşten küçük olduğu için ben bunu iki yüz yirmi ikiye yuvarlıyorum. Dolayısıyla low için gereken süre, e, toplam periyodumuz yirmi bin mikrosaniye olduğuna göre yirmi binden yedi yüz yirmi ikiyi çıkartınca on dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz yapıyor. Bunu uygulamada deneyelim. yedi yüz, yedi yüz yirmi iki mikrosaniye high, on dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz low. on dokuz bin iki yüz yetmiş sekiz low. Bakalım aşağı yukarı yirmi derecelerde bir yere gitmesi gerekiyor. Evet. Ee, şu an tabi kameranın bakış açısı, kameranın bakış açısı, e, falan da burada biraz açıyı etkiliyor ama yani hesabımızın mantığını aşağı yukarı anlatıyor bize. E, bir örnek daha yapalım. kırk beş derece için ne gerekiyor? E, yine kırk beşi on bir nokta bir ile çarptığımızda, e, beş yüz ile topladığımızda yaklaşık bin mikrosaniye yapıyor. bin mikrosaniye high'da geçen süre. Dolayısıyla geriye on dokuz bin kalıyor. Bu da yaklaşık şuralarda bir yerde pozisyon alması lazım. Evet, tam kırk ile elli arasında pozisyonunu aldı. Bu şekilde hesaplama yaptık. Şimdi bir tane de canlı yapalım. yüz otuz derece istersek yüz otuz derece için yüz otuz çarpı on bir nokta bir bin dört yüz kırk üç artı beş yüz dediğimizde bin dokuz yüz kırk üç mikrosaniye high'da geçecek. bin dokuz yüz kırk üç basit matematik problemi. yirmi binden de çıkarttığımızda low'daki süreyi buluruz. on sekiz bin elli yedi. on sekiz sıfır elli yedi. Evet. yüz otuz derece için bu hesabı yapmıştık. Evet. Tam yüz otuz derece sinyalimiz geldi, oturdu. Evet, e, basit high ve low ile, e, sistem bu şekilde yürüyor. Tabii biz, e, sürekli böyle hesaplama mı yapacağız? Bir açıya göndermek istediğimiz zaman sürekli bunu hesaplayacağız. Grafiklerden bu işlemleri mi yapacağız? Böyle değil. Bunun için, e, Arduino'nun, e, bir kütüphanesi var. Servo isimli bir kütüphanesi var. Bu bizim yerimize bütün işlemleri yapıyor ama bu video servo motorun çalışma mantığını anlamak için gerekliydi. Bir sonraki örneğimizde servo kütüphanesini kullanarak devam edeceğiz. Bu uygulamamızda Arduino'nun, e, servo kütüphanesini kullanarak servo motorumuzu kontrol edeceğiz. Kodda göründüğü gibi, e, high ya da low gibi bir komut yok. Bu kütüphane bize servo h kütüphanesi, e, Arduino'nun donanımsal P W M pinlerini kullanarak motoru kontrol etmemizi sağlıyor. Sadece bir defa komut veriyoruz. E, istediğimiz açı değerini yazıyoruz. Bu sayede servo motor o noktaya gidiyor. Peki bu nasıl oluyor? E, programa başlangıçta servo kütüphanesini ekliyoruz. Buradaki include seçeneğiyle, ön işlemcisiyle ekliyoruz. Daha sonra, e, servo motorumuzun adını belirtiyoruz. İşte biz şu an uygulamamızda bir tane servo motor var ama beş tane servo motor da olabilirdi. Bundan dolayı işte servo bir, servo iki, servo üç gibi düşünebiliriz. Robot, bir robot kolu düşündüğümüzde basit bir robot kolda en az üç tane servo motor oluyor.
Dolayısıyla biz sadece tek bir servomuz olduğu için burada benim servo motorum ismiyle motorumuzu ilişkilendirdik. Bu nereden, nereden kaynaklanıyor? Bu servo nesnesi, buna nesne deniyor. Servo kütüphanesinden geliyor ve benim motorumun, benim servo motorumun artık bir servo motor olduğunu programa söylüyorum. Setup kısmında servo motorumun Arduino'nun dokuz numaralı pini ile ilişkilendirildiğini belirtiyorum. Ben diyorum ki işte benim servo motorum isimli motor dokuz numaralı pine bağlandı. İşlem sadece bu kadar. Tanımlama işlemimiz bu kadar. Arduino'nun dokuz numaralı P W M çıkışı özelliği olan pinine bağladım. Sonra programa geliyorum ve diyorum ki benim servo motorum nokta write kırk beş. Artık bu kodla motorumun kırk beş dereceye gitmesini istediğimi programa söylüyorum ve motor kırk beş dereceye gidiyor. Zaten sağ alt köşede daha önce çalıştırdığım için motorun kırk beş derecede durduğunu görüyoruz. Ben bunu şimdi doksan yapıyorum. doksan dereceye gitmesini sağlayacağız. Evet. Basit bir döngü kuralım. E, farklı açılarda gitsin. Sıfırdan başlasın. sıfır, kırk beş, doksan, yüz otuz beş ve yüz seksen dereceye gitsin. yüz seksen, her bir e, sıfıra gidecek bir saniye bekleyecek. kırk beşe gidecek bir saniye bekleyecek ama yüz seksenden tekrar sıfıra dönerken e, kat edeceği yol, şurada kat edeceği yol biraz daha fazla olduğu için buna biraz daha fazla e, bekleme verdim. Niye? yüz seksene gelecek ve loop'tan dolayı başa dönecek. Tekrar sıfıra giderken e, süresi biraz daha uzun tuttum ki o yola gidebilsin. Burada e, servo kütüphanesini kullanarak basit bir işlem yaptık. Ama dikkat ederseniz yüz seksen dereceye tam gelmiyor. Bu bizim işte daha önce de anlattığım gibi motorumuzun standartlara uymaması ile ilgili bir durum. Siz yapacağınız uygulamalarda buna dikkat ederek kodlara gerekli ekleme ve çıkarmaları yapabilirsiniz. Bundan sonraki videomuzda bir potansiyometre kullanarak devremize ilave bir potansiyometre ekleyerek servo motorun anlık olarak açısını kontrol edeceğiz. İyi çalışmalar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur.